Bir haberle veda edelim. Marmara Üniversitesi Türkçe Basın Kulübü ile Türk Kültürü Kulübü'nün Kemal Çapraz'ın adını yaşatmak amacıyla düzenlediği gitti ve yılın spor spikeri ödülüne ustamız İlker Yasin layık görüldü.
Ödül töreninde bir ödül de ustamıza.
Bu yıl ilk kez düzenlenen gazeteci Kemal Çapraz İletişim Ödülleri kapsamında yılın en iyi spor spikeri ödülü Doğan TV Spor Genel Yönetmeni İlker Yasin'e verildi.
En iyi spor spikeri İlker Yasin seçilmiştir.
Törende konuşan Basın Birliği Derneği Genel Sekreteri Bayram Akçan, henüz genç denilebilecek bir yaşta vefat eden Kemal Çapraz'ın milletin sesi olmuş bir gazeteci olduğunu ve geride yazılarıyla haberlerini bıraktığını dile getirdi. Gecede en iyi spor spikeri seçilen İlker Yasin'in yanı sıra yılın en iyi ana haber sunucusu Uğur Dündar, yılın en iyi köşe yazarı Yılmaz Özdil, yılın en iyi muhabiri ödülü ise Doğan Haber Ajansı'ndan Ramazan Eğri'ye layık görüldü.
Spor haberleriyle 2011'de son kez sizlerle birlikte olduk. 2012 2011'den daha iyi geçsin ve 2012'de yeniden görüşelim.